Günaydın. <laughs> Günaydın. Şimdi bugün benim doğum günüm. Aslında doğum günü vlog çekmeye karar verdim. Ama durun bakalım, yakalayabileceğim görüntülere göre bu haftalık vloga da dönebilir. Şimdi şu anda <laughs> sabah saat 8. Bir saat önce falan uyandım. Çok erken uyandım. Neden o kadar erken bilmem. Şu an saat 8. Birazdan arkadaşlarımla yürüyüşe gideceğim. Bir tane trail var. Oraya yürüyecek. Birkaç hafta önce bu trail'ı gene yürüdüydüm. Şimdi gene oraya gidecek. Yürüyüş yapacak falan. Orada kahvaltı yapacak. Bunu intro gibi yaparsak şimdi güneş kremi ve nemlendiricimi sürelim ve beraber siz, biz ve İlknur ve Cemal hep beraber yürüyüşe gidiyoruz. Yanıma aldıklarımı göstereyim size, öyle çıkalım. Çok bir şey almadım ama yani sanki ihtiyacımız olabileceğine inandığım şeyler. Islak mendil. Keşke daha küçüğüm olsa ama bir paket götürüyorum. Tadımlık üzüm. Çünkü daha büyük kap bulamadım. <laughs> Kaynar su aldım ki çay yapabilelim bununla ve poşet çay yani. Bir daha işte poşet çay aldım. Çay ama gerçekten çay yani. Çay. Yani çay. Başlatayım.
Yürüyüşü çekti mi?
Hiçbir şey çekmedim. Dönerken, evet. Dönerken gelir gibi çekeceğim. Arkadaşlar sağlık desen mevcut. Börekler, çörekler. Yediniz be. Bir el sallayın, bir şey yapın yani, böyle şey olsun vloga.
Keşke böyle bir yerde yaşasaydık.
Hiçbir şey çekmedim. Bir şey çekmeyi unuttum. O yüzden haftalık vloga döndürüyorum bunu. Çünkü doğum günü vlogu olacaktı ama gördüğünüz gibi büyük ihtimal videonun ikinci dakikasında falanık şu an ve hiçbir şey çekmedim. O yüzden evet, haftalık vloguma hoş geldiniz. Kombin gösterecek olursam bakın şu köşeye gidiyorum ve kombin <laughs> göstereceğim.
Aynen.
Yaş 21 olmuş be.
Ama bu arada hep çalışıp işe de gidiyor. Kapamış ama iş çünkü çok yoğun.
İkiye böl koy. İlksen.
Nasıl? Gel.
İkiye bölebilin kendini.
Hadi üfleyin.
Sen suyu hazırla.
You see? Ben onu üfledim.
Tamam, tamam, hadi, hadi.
Anne, ben onu üfledim.
Evet, evet.
And I don't know I can blow that thing.
To you. Happy
birthday, dear İlayda.
Happy birthday.
İşte ancak da seni çektik belki. Mum takarken.
Benim anasıdır çıkacak.
Burada böyle.
Ya ya bütün gece yapacağız.
Şöyle anılar. Ben de burada.
Çok <laughs> ilginç bir vlog oluyor çünkü çok çekecek bir şeyim olmadı. Bu bir haftadır, yani geçen haftadan bu haftaya, doğum günümden önce, hatta pazar doğum günümdü. İşte okuldan çıkarım, hemen dövme randevusuna giderim. Onun dışında da 6-7'ye kadar okuldayım zaten her gün ve işte bir de araya doğum günüm girdi. Doğum günümde de birazcık yoğundum falan derken hem odam çok dağıldı çünkü işte doğum günümde aldığım hediyeler odamda şu an. Geçen hafta İstanbul'dan aldığım şeyler odamda, güya onlardan video çekeceğim. Onun dışında okul olarak çok yoğun bir hafta geçer aslında. Çok eğlenceli projeler yaparım. Çok keyif alırım yaptığım şeylerden. Ama yoruldum ve kendime hiç vakit ayıramadığımı fark ettim. Yoksa okul projeleri çok güzel. İşte baskı atölyesinde birçok baskı yapmayı öğrenirik. Sulu boyayla işler yaparık, mürekkepler kullanırık. Onun dışında poster tasarımı yaparık başka dersler için falan. Yani genel olarak çok yoğun ve keyifli geliyor ve kendime birçok şeyi öğretmem gereken bir hafta oldu.
Tamam. Çok az daha az koyabilirsen ki asetonu ondan sonra.
Dur. Ay. Bu ne? Yay. Göstereyim de. Bakın. Bakın. Ama öncesini görmediler ki. Neyse, bu buraya çıktı.